Türkiye'nin stratejik yatırımlarından Afşin Elbistan A Termik Santrali arıtma sistemleriyle çevreye daha duyarlı hale geldi. Milli kaynaklarla enerji üretip ülke ekonomisine büyük katkılar sağlayan Afşin Elbistan A Termik Santrali, çevre mevzuatına uygun kuru FGD baca gazı arıtma sistemleri yatırımlarını 2020 yılının Haziran ayında tamamlayıp hayata geçirdi. Söz konusu çevre olunca yüksek yatırım maliyetine rağmen uluslararası standarda ulaşmak için Haziran 2020 yılında yapımına başlanan ıslak FGD baca gazı arıtma ve filtreleme sistemlerinde de sona gelindi. Haziran 2020'de yapımına başlanan ve saatte 18 milyon metreküp gazı arıtacak olan tesiste toplam 25 bin ton çelik ve ekipman kullanıldı. 4 ayrı arıtma tesisinden oluşan bu dev yatırımın 13 ay gibi kısa bir sürede %90'ı tamamlandı. Ayrıca bu tesiste arıtma için kullanılacak kireç içinde yine 13 ay gibi kısa sürede 1,5 milyon ton yıl kapasiteli kireç fabrikası yapılarak tamamlandı ve devreye alındı. Pandemi koşulları nedeniyle yurt dışından imal edilip de gelecek olan malzeme ve ekipmanların 5 ay gecikmesine rağmen tesislerin %90'ı tamamlandı ve bir kısmının devreye alınması çalışmaları başlamakla beraber tesislerin 2-3 ay içerisinde tamamen bitirileceği belirtildi. Zorlu salgın koşullarına rağmen ıslak FGD baca gaz arıtma ve filtreleme sistemlerinin yapımına ara vermediklerini bildiren şirket yetkilileri çalışmaların tam hız devam ettiğini belirttiler. Santralin daha çevreci hale getirilmesi amacıyla hızlı ve kararlı adımlar atıldığını belirten şirket yetkilileri, çalışmalarda sona gelmenin mutluluğu içinde olduklarını, çok kısa süre sonra Avrupa standartlarındaki ıslak FGD baca gazı arıtma ve filtreleme sistemlerini devreye alacaklarını ifade ettiler.